Herkese selamlar arkadaşlar. Herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Evet, Ramazan ayı tekrar geldi. Döngü devam ediyor. Hayat biliyorsunuz döngüsel bir zaman takviminden ibaret. Önümüze değişik değişik sürekli aynı şeyler geliyor. Ve biz de aynı görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Hem dini anlamda ve diğer sosyal normlar, ahlaki normlar anlamında. Ee, şimdi Ramazan ayında e, aslında her sene sürekli akla takılan tonlarca soru oluyor. Ee, bunları biz de zamanında ben de mesela kanalda cevaplamaya çalıştığım şeyler oldu. Evet, ama tabii şöyle bir şey var. Gün geçtikçe tabii hayat nasıl güncellendikçe e, bazı şeyler değişiyor. Yani teknolojiyle beraber insanların yaşam şekilleri daha farklı şekillere bürünmeye başlıyor. İçe, içinde bulunduğumuz sosyal durumlar, ekonomik durumlar vesaire birçok şeyin şekillenmesine etki ediyor. Ee, o yüzden bu Ramazan'da da mesela farklı şeyleri öğrenebiliyoruz. Yine beslenmeyle alakalı, antrenman yöntemleriyle alakalı vesaire vesaire. O yüzden Ramazan Geyikleri adı altında bir e, video yapmak istedim. Bu videoda aklıma gelen e, ve sizin daha çok böyle öngördüğünüz, merak ettiğiniz konulara cevap vermeye çalışacağım. E, kendi bilgimiz dahilinde konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ramazan'da e, oruç tutan ve tutmayan insanlar tabii ki e, antrenman ve beslenme yöntemlerini tabii ki bambaşka yapıyorlar. Yani tutmayanlar için bir şey değişmiyor. Aynı şekilde devam edebiliyorlar. Akşam e, yine antrenmanlar hafta içi. Hafta sonu işte bir nebze gündüzleri falan da gidiyorlar antrenmana. Hafta içi e, biz oruçlu olanlar genelde işte antrenman yapmaya çalışıyoruz. Hafta sonu zaten olmuyor. Saatler erken kapatılıyor salonlarda. Bu da ayrı bir sıkıntı. Ee, hafta sonu, yani ismini vermeyeceğim, kurumsal olan bir kurum var. Hepimizin o kuruma dahil olduğu. Genelde oralarda antrenman e, yapıyoruz. Bu kurumlar hafta sonu saat sekizde kapatıyorlar şeyi, e, salonları. Ya bunun amacı nedir yani? Böyle bir şey Müslüman mahallesinde salyangoz satmaktır bu arkadaşlar. Sen yediyi yirmi geçe ezan okuyacak, salonu sekizde kapatacaksın. Ya bu tam sıkıntılı bir durum ya. Bu cimerlik bir konu yani. Bakın bu, bu konu cimerlik. Bu konuyu e, bu sonu fitle biten e, işletmeleri mümkün olduğu kadar şikayet edin. Ben size söyleyeyim. Böyle bir şey olamaz. İnsanlar, insanlara saygı göstermek zorundasın. Dinini yaşayan insanlara saygı göstermek zorundasın. Yaşamıyorsan da o zaman saygı göstereceksin. Ona göre kurallarını çizeceksin. Şimdi ee, biraz tabii ben bu konuda biraz sinirliyim. Çünkü hafta sonları biz hani oruç tuttuğumuz için akşamları antrenman yapamıyoruz. Çünkü adam sekizde kapatıyor dükkanı. Böyle bir saçmalığın içinde kaybolmuştuk yani işte. E, tabii buna kimse de ses çıkartmıyor. Bu konu aslında ayrı bir konu. Kusura bakmayın, biraz kafanızı şişirdim. Ama bu konuda biraz sinirliyim yani. Öncelikle e, Ramazan'dan bahsedelim. Ramazan ayında arkadaşlar bildiğimiz üzere oruç tuttuğumuz için vücudumuza on dört on beş saat falan besin girmiyor. Besin girmeyince doğal olarak vücudumuzdaki e, su miktarı da düşüyor. Su tutma kapasitesi azalıyor vücudun. Ve bununla beraber birçok şey azalıyor aslında. Yani suyun içerisinde bulunan minerallerden tutun, vitaminler, işte A T P hormonunun düşmesi vesaire vesaire. Yani birçok işte sodyum, potasyum vesaire gibi mineraller. Doğal olarak ee, bir güçsüzlük oluşuyor vücutta. Bu güçsüzlüğü de biz antrenmanda e, bizim için olumsuz bir şey tabii. Yani iftarda mümkün olduğu kadar işte beslenerek sonra da iftarımızı, orucumuzu açıyoruz ve besleniyoruz. İftarımızı yapıyoruz, sonra antrenmana gitmeye çalışıyoruz. Burada tabii vücuda hızlı şekilde sindirilebilen karbonhidrat grupları önemli. Mesela bunlar neler? İşte haşlanmış patates, özellikle pirinç. Bunlar tabii çabuk şekilde kana karışan şeyler. Pirincin ortalama kana karışma seviyesi yirmi dakika falanmış. Yine aynı şekilde patatesin de yirmi ila otuz, o biraz daha geç. Mesela bunlar kompleks karbonhidratlardan bulgur gibi değil mesela yani. Bulgur mesela biraz daha e, yavaş e, sindiriliyor. İşte glisemik indeksleri onun için bulgurun biraz daha düşüktür diğerlerine göre. Şimdi burada ben şöyle bir yöntem uyguluyorum. Kendi uyguladığım yöntem karbonhidrat ağırlıklı bir e, iftar yapıyorum. E, aşağı yukarı işte pirinç yiyeceksem yüz elli iki yüz gram bir pirinç, e, onun yanında bir sebze çorbası veya hani tıkamayacak bir çorba olabilir. E, böyle çok tavuk suyu falan mesela biraz tıkıyor insana. Biraz daha sindirilmesi kolay e, besinler. E, böyle bir çorba ve üzerine e, bir pirinç pilavı veya haşlanmış patates, yanına bir tane e, yumurta olabilir veya sebze e, olabilir. Yine işte sebzelerden mesela ıspanak, kereviz, ondan sonra enginar vesaire gibi bir öğün olabilir. Veya balık yiyorsak balığın yanında işte yine haşlama yapıp e, balığı fırında falan yapıp yanına patates, havuç e, gibi garnitür böyle koyup beslenebiliriz. Ama tek tabak şeklinde beslenmemiz uygun oluyor. Çünkü tek tabak yaparak olayı e, antrenmana taşıyoruz. Antrenmandan sonra da geldiğimizde de ikinci bir öğün yapıyoruz. Ben genelde hep böyle yapıyorum yani. Mesela Ramazan'da şu anda bir hafta geçti. Ben üç antrenman atabildim hafta içi. Aslında planım hafta sonu da bir antrenman atmaktı ama olmadı. Neyse, buna da şükür diyelim. İlk hafta için iyi. İkinci haftaya e, daha herhalde iddialı gireceğiz. E, artık dört antrenman, üçüncü hafta beş antrenman şeklinde son, son haftayı da beş antrenmanla kapatırsak ne mutlu. E, iftardan sonra dediğim gibi biraz hafif beslenerek antrenmana gidelim arkadaşlar. Antrenmana gittikten sonra da ha bu arada e, antrenmanda yapmamız gereken bazı e, değişimler oluyor. Mesela kardiyoları çok fazla yapmamak lazım. Ben şahsen kardiyo çok önermiyorum. Çünkü zaten vücuttaki e, besin desteği az olduğu için vücuttaki su oranı düşüyor. E bir de sen kardiyo ile yorarak hepten vücuttaki suyu tamamını atıyorsun falan. Biraz sıkıntılı. Onun için pek açıkçası gerek duymuyorum. E zaten hani e, bir yerde zayıflıyorsunuz yani yağ yakıyorsunuz. Yani yağ yakma durumu var. E şimdi Ramazan ayında da gerek yok açıkçası. Onun haricinde antrenmanda e, nelere dikkat ediyoruz? Antrenmanda dikkat ettiğim konular benim genelde e, tek bölge üzerine çalışmak e, ve en fazla da işte yanına kol yapacaksam kolu da iki hareket şekliyle hemen atıp antrenman salonunu terk etmek üzerine oluyor. E, antrenman bu şekilde oluyor. Yani işte göğüs, arka kol, işte sırt, ön, ön kol, e, omuzu tek, bacağı tek. Bu şekilde. Yani burada işte e, dikkat etmemiz gereken dediğim gibi e, çabuk sindirilebilir besinleri aldığımız zaman arkadaşlar, özellikle e, kompleks karbonhidratları. Yanına bu arada e, ben mesela şöyle bir şey yapıyorum. Mesela pirinç pilavı e, tüketeceksem mutlaka işte yanında bir tane meyve yiyorum yedikten sonra. Antrenmana giderken yani. E, meyve ile birlikte de e, bir tane maden suyu içiyorum. Ma- yani meyveyle birlikte tüketiyorum. Maden suyunun içerisine e, biraz Himalaya tuzu ya da kaya tuzu atıyorum ki şöyle e, antrenmandaki gücümü ve pump'ı arttırsın. E, zaten tempoyu Oruç sayesinde tempomuz düşüyor. Yani gücümüz de düştüğü kadar tempomuz da düşüyor. E bunun temposu, tempoyu arttırmak için bizim bir şeyler koymamız lazım yani. Buraya e, yemeğin yanında yediğiniz işte pilavın, pirinç pilavının vesairenin yanında yediğiniz, mesela pirinç pilavının üzerine ıspanak yemeği mesela şöyle kıymalı hafif e, az yağlı bir kıymayla ıspanak yemeği mesela koyulabilir. Patlıcan yemeği koyulabilir yanına. E, güzel olur. Ondan sonra işte e, salata, karışık salata olarak yanında e, mesela şalgam, pancar falan gibi böyle e, nitrik asit oranı yüksek kan dolaşımını hızlandırıcı şeyleri koyabiliriz. Yine e, havuç, işte e, kırmızı lahana, marul gibi e, oksidasyonu düşürecek, vücuttaki e, yani mineral seviyelerini yükseltecek şeyleri de buraya ekleyebiliriz. Yani bunlar da iyi olur. E, beslenmemizi hafif yapmamız gerekiyor. Yani hafiften e, kastım buydu. E, özellikle ekmek tüketmemek, tatlı tüketmemek e, çok önemli. Mümkün olduğu kadar tüketmemek lazım. Çünkü e, yani tatlı vesaire biliyorsun zaten şeker düşman. E, bir de şimdi e, bir de şimdi üstüne sen açlık kan şekerinin tavan yaptığı, e, pardon taban yaptığı, yani iyice düştüğü bir yerde kalkıp da e, işte antrenmanı yapmadan önce vücuduna tatlı tatlı ile beraber şeker yüklemesini cart diye yaparsan, şekeri insidansını vücuttaki yüksek seviyelere çıkartırsan o zaman senin vücudun buna işte garip garip tepkiler vermeye başlayacaktır. Ne olacaktır? Antrenmanda işte bir halsizlik, e, antrenmanın iyi çıkmaması, temponun hafiflemesi, gücün düşmesi, baygınlık hali. Çünkü şekerin şekerin yükselmesiyle birlikte o baygınlık hali ister istemez vücutta oluşuyor. E, bu da işte tatlının etkilerini bize gösteriyor. Yani aslında tatlı e, vücuttaki biliyorsunuz glikojen depolarının boşalması şu anlama geliyor. Glikojen depoları boşaldığı zaman vücuttaki şeker seviyeleri çok düşüyor. E sen bir anda şeker seviyesini cart diye yukarı çekiyorsun. Vücuda, vücutta işte bütün mesela özellikle beyine giden e, Oksijen taşıyan e, al yuvarlarda, al yuvarlardaki oksijen oranını bir anda bozuyorsun sen. Oksijen dengesini bozuyorsun. Yani vücuttaki protein sentezini de bozmuş oluyorsun. Araya şeker giriyor. E bu vücut bunu bir uyarı olarak alıp bağışıklık sistemini devreye sokup protein sentezini bırakıyor. Oksijen taşıyan hücrelerde e, bir yavaşlama söz konusu oluyor. Çünkü vücuttaki oksidasyon artıyor. Yani asidite artıyor vücuttaki. Şeker çünkü vücuda asidite eder. Şeker e, yanmayan kısmı yani ham kaloridir. Vücudu asidite eder. Asidite ettiği zaman vücut alarm veriyor. Vücut savaşmaya başlıyor. Protein sentezini bırakıyor. E senin normalde olması gereken, vücudundaki olması gereken sentezi bırakıp da ekstra bir mücadeleye girmesi senin vücuduna bir e, olumsuz bir durum oluşturuyor. Yani vücut alarm veriyor. Burada tabii bunun pankreasın işte insülin salgılaması e, vesaire gibi durumlar var. Orada işte e, vücuttaki e, şeker dengesini koruyabilmek ve buna yönelik bir faaliyette bulunabilmek için. E, bu da tabii işin ayrı bir boyutu. O da ayrıca konuşulması gereken bir boyut. Bizim işte şekerle düşmanlığımız bu yüzden var. Yani şeker bunun için tehlikeli. Mesela hani bazıları söylüyorlar ya şeker işte kanserojen falan işte diyor. Hakikaten öyle. Yani şeker vücuda alınabilecek kanserojen bir madde yani. Onun için e, Ramazan aylarında da özellikle ben Ramazan aylarında daha çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani neden biliyor musunuz? Normal zamana göre Ramazan ayında vücuduna şeker hiç girmediği için gündüz boyunca sen bir anda sokuyorsun bunu. Yani vücudu şokluyorsun. Şoklama yapıyorsun vücudu. Ve olumsuz bir şeyle şoklama yapıyorsun. Beslenmede buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ha, en kötü tatlıyı ben kopamıyorum. Ya ben yemem lazım tatlıyı çok seviyorum şöyle böyle falan gibi şey yapıyorsan da ee, antrenmandan sonra belki hani atılabilir yani bir iki parça bir şey yani o da. Beslenmeyle alakalı ee, şimdilik durumlar böyle. Beslenmeyle alakalı bunlar söylenebilir e, Ramazan ayında. Onun haricinde işte antrenmanda bahsettiğim gibi e, tek bölge, çok fazla vücudu yormadan, ekstra kardiyoları eklemeden e, böyle bir antrenman programı uygulayabilirsiniz. Yani Ramazan'a özel biraz daha böyle hafif, işte e, az tekrarlar, orta ağırlık, orta ağırlık seviyeleriyle ilerleyerek böyle bir sistem uygulayabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. E, genelde kas kütlesini de koruyorum. Yani bu bu da açıkçası çok fazla beni zorlamıyor yani. Ramazan'da hani böyle olayı da fazla abartmamak lazım. İşte ya işte oruç tutuyoruz da şöyle oluyor böyle oluyor falan filan. Zaten bir hafta geçtikten sonra vücudun zaten buna e, alışıyor. Yani vücut buna alıştıktan sonra da yavaş yavaş Vücut içinde bulunduğu duruma e, kendini adapte edebilen bir mekanizma. Çok mükemmel yaratılmış bir mekanizma olduğu için vücut da buna adapte oluyor. Bir problem çıkmıyor daha sonrasında. Zaten bunun e, oruca alışma safhası bir hafta on gün yani. Hatta beş gün falan yani. beş gün. E şimdi bir de oruç saatleri de kısaldı. E, sahurda yapıyorsanız bu herhalde sizin için de e, çok fazla aşırı derecede bir problem teşkil edeceğini sanmıyorum. E, yine gün içerisinde de bir şey daha söylemek istiyorum. Yine gün içerisinde de e, yürüyüş vesaire gibi böyle aktiviteleri arttırırsanız e, sizin için iyi olacaktır. Yani vücudunuzu hamlaştırmamış olacaksınız. Çünkü e, bazı insanlarda şöyle bir huylar var. Mesela işte orucu uykuya tutturmak deriz ya. Öğleden sonra belli bir süre uyuyabilirsiniz. Ama öğleden sonrasındaki o uyku dönemine kadar en azından hareketli olmak gerekir. Hareketi arttırmak gerekir ki böyle vücudumuz çok hamlaşmasın. Öğleden sonra da belli bir süre işte bir e, böyle bir siesta yapıp bir saat kadar falan şöyle bir dinlenip vücudumuzu e, diğer gün için aslında ve sahur için bir adaptasyona sokabiliriz. Böyle bir işlem de yapabiliriz. E, Ramazan'da aklınıza gelen başka sorun varsa bunları lütfen e, videonun altına yazın. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışacağım. Karşılıklı konuşalım ve tartışalım. Herkesin oruçlarını Allah kabul etsin. E, güzel bir Ramazan ayı diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın, sporla kalın, mutlu kalın.